Ölmek unutmaktır yaşadığını. Sürülen lekedir çarşı izninde eskimiş hayatın iskarpinleri. Varmak sevincinde, gitmek hüznünde çalışan sadece kalbin pilleri. Hüner birer birer ölebilmektir. Aldığın nefesi, verdiğin sesi çabuk gelen ömrün kış mevsiminde. Çığlık bir çığ olur düşer evlere, yol yürümek değil, kar kürümesi. O kır düğünleri, pazar günleri, herkese bir ömür yetecek yalan günden çalıp yemek her öğünleri. Ağzının payını almamış gibi canımsın, gülümsün, benimsin falan. Susmadığın kadar yaşıyorsundur, uyandığın kadar derin uykudan, bilmediğin kadar bazı şeyleri. Kim bilir belki de o son uykundur, evden kovduğun gün endişeleri. Meğer herkes genç yazılmış kütüğe, herkesin verilmiş bir sözü varmış, yarı yolda kalmış çıkmış çürüye. Anne ölür biter uyku nöbeti, zaman meğer boş beşiği sallarmış. Kimse bana söylemedi bir çığlık gibi karanlık. Düşer sonra kalkamam taş olurum ayazda. Paha yok bu çarşıda bir sürü kalpazanlık. Fırsat reyonu gibi ay sonunu bekleyen Sure-i Mutaffifin kılınmamış namazda. Ben hep öyle sanırdım yeniktir yenilenler. Yenilenin davası mahşere dek uzarmış. Çeşme başında kova, mezar taşında tarih, öyle dizilmiş taşlar, taş dizmeyi bilenler, talihine gülmenin tunçtan heykeli varmış. İnsan doğar acıkır, şiir yazınca geçer. Bize burada bekleyin gelir alırız dendi. Şunlar günlük kapkacak, bunlar kışlık yakacak. Ölümün urbasını has şairler üstlendi. Onlar da göçüp gitti, göğe kimler bakacak? Meğer öyle değilmiş okul, karakol, müze. Yokmuş şarabın tadı doğuştan bir cebimiz. Hepsinden bir yaşamak kalıyor üstümüze. Bir eski alışkanlık, bir çocukluk süreyi. Kış gününde dünyanın kaybolma sebebimiz.
Ölümün ülkesinde yaşamak için çare, türkü söylüyor rüzgar çalkalanan gemide. Kandırdın bizi hayat, davul tozu minare. Ne cümleler kurmuştuk peşinde bir zamanlar, yitirdik her birini aşk denen pandemide. Niyet ettim yaşamaya, sustum rüyaya yattım. Göreceğim rüyayı kimse görmesin diye en uzağa fırlattım. Gelene yer açmak için cenge çıkmış çekirgeler. Hasret yarı yolda ölmüş, fırlattığım o rüyayı meğerse bir şehir görmüş. Git git uzayan yalnızlık, geç gelmenin ipek yolu. Şükür selam var Gevaş'tan, bakışan iki göz gibi ak damar doğmuş bu aşktan. Niyet ettim yaşlanmaya, karşıma bir güzel çıktı. Ta Urartulardan kalma, çok şey varmış yaşanacak. Dedim, ömrüm hiç yaşlanma. Bir Erciş'le Emrah olsam, Selvihan'ın gölgesinde, sözü saz ile uzatsam, ol dünyanın van yerinde, kedilere simit atsam.